Bekle. Bu kadar sabrettin, biraz daha bekle.
Evet, hadi bakalım uyku vakti.
Barca abi yaramazmış gerçekten.
Allah Allah, ne yaptınız?
Sen bakmadığın zaman çorbamı çıkarttık.
M K C.
Benim benim.
Ha, ha. Ee, duydun mu?
Neyi?
Bulaşık makinesi böyle tak diye bir ses çıkartıyor, bütün mutfak su.
Halledeyim istersen ben.
Yok yok, ben vanasını şey yapacağım, hortum bozuk da. Sen Kaan'a bakarsın.
Anne masal.
Barca abini okuyacakmış oğlum.
Oley!
Oley! Ne oley lan?
Uyudu mu?
Yok, masal istiyor.
Çıkayım.
Dur dur, şey, Barca'yı soktum odaya.
Yok artık. O mu okuyacak masalını?
Ya bırak bırak takılsınlar. İyi gelecek Barca'ya, görürsün.
Bir varmış, bir yokmuş.
Çok korkunç anlat ama. Annem hiç anlatmıyor. Zaten kitaplarımız da bitti. Aklından uyduruyor, onlar da korkunçsuz.
Hmm. Bunu sen istedin dostum. Bir zamanlar bir avcı yaşarmış. Kocaman burnu olduğu için en uzaktaki kokuları bile alırmış. Bir gün ormanın derinliklerinden şu boylarda bir çocuğa rastlamış.
Çocuk mu?
Çocuk ya. Çocuk. Hem de sarı saçlı.
Kıvırcık mı yoksa?
Değil.
Düz saçlı.
İyi bari.
Niye korkuyorsun lan sen? He? Baban polis değil mi senin?
Polis.
Kahraman değil mi?
Kahraman. Sence?
Bence en güçlüsü. Senin baban benim hayatımı kaç kere kurtardı biliyor musun?
Ya.
Ya çok kurtardı. O çünkü süper kahraman. Senin gibi. Hadi lan uyu artist. Kapat gözlerini. Bırak lan bu işleri. Sen de baban gibi numaracısın ha. Numaracısın lan. İki dakikada uyulur mu lan? Uyulur mu lan? Uyulur mu? Aslan parçası. Kapat gözlerini bakayım hadi.
Bak ben dedim sana, bence iyi geldi Barca'ya. Hem yalnız olmayınca biz de kavga etmedik.
Etmedik değil mi?
Yani küçük laf sokmalar dışında pek bir şey hatırlamıyorum.
Ben de Barca'yı daha önce böyle görmemiştim. Gerçekten elin neye dokunsa da güzelleşiyor. İşte. Keşke kalbimi kırmasaydın.
Başlama gene M K C.
Bu şarkıyı Banu çok güzel söyler müdürüm. Bir de ondan dinlemelisin.
Bizim pavyona gitme yaşımız çoktan geçti.
Pavyon değil, gazino. Bu konuda özel bir hassasiyetim var.
Ulan sen ne yere bakan yürek yakan herifsin be. Sinsi herif.
Utandım be müdürüm. Kimseye söyleyemedim. Tam yirmi yıl geçti. Teşkilatta biri duyar diye, kız babasıyız diye, milletin gözünde maskara oluruz diye, böyle diye diye Banu'yu da kendimi de çürüttüm.
Alsaydın kadını.
İşte ben de o konuda senin yardımını istemek için buraya geldim müdürüm. Banu öyle konsa monsa çıkan bir kadın değil. Saati geldiğinde sahneye çıkar, adam gibi şarkısını söyler. Ondan sonra basar evine gider. Yani tam şey ya, e, eski tip gazino şarkıcısı.
Gazino mu kaldı artık?
<laughs> Müdürüm, burada sosyolojik bir olayı tartışmıyoruz. Ben buraya size danışmaya geldim. Bir abim olarak, bir büyüğüm olarak bana akıl vermenizi rica ediyorum. Şimdi bana cevap ver. Ben bu kadını alayım mı?
<clears throat> Bak oğlum, kimse kimseyi hayatı boyunca yirmi sene taşımaz. Demek ki siz birbirinize denk gelmişsiniz. Al kadını. Ama içinde böyle bir şüphe yoksa al.
Ben ona kefilim.
Bak, el aleme karşı değil, kendine karşı. Al kadını karşına, oturt şöyle. İlk günü ne bileyim menemen yersiniz. İkinci günü dolma yersiniz. Üçüncü günü cacığı içerken kadın senin gözüne böyle batmaya başlar. Yani içine böyle bir, bir pislik düşer. Hani sinek gibi bir şey. Böyle bakarsın, ben acaba lan öyle değil ya. Ya yirmi sene geçti ya, bundan sonra olur mu filan derken kendine de kadına da dünyayı dar edersin.
Müdürüm, ben ona kefilim.
Abla sıra sende.
Sen devam et kızım, ben çıkamayacağım.
Abla kötüysen eve git, yat dinlen.
Nereye gitsen faydası yok be yavrum.
Peki abla.
Ne istiyorsun?
Müesseseye söyle. Yarın akşam bir masayı sana ayırsınlar. Yüksel geldiğinde adamlarım orada olacak.
Ekrem, kızıma bir şey yapmadın değil mi?
Yapmadım. Ama yaparım, biliyorsun. Eğer bana kazık atacak olursan ömür boyu evlat acısıyla yaşarsın.
Yüksel'e ne yapacaksın?
Şöyle diyeyim ben. Ya Yüksel ya kızın. İki acıdan birini seçeceksin. Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.